Selam arkadaşlar. Evet, saçlarım ahenkle dans ediyor. Şunları bir düzeltelim şöyle size daha güzel görünebilmek için. <laughs> Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Umarım her şey yolundadır. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur sevgili arkadaşlar. Bu akşam öncelikle Eylül ayında başlayanlar ve aramıza yeni katılan arkadaşların bu meşhur bitmeyen soruları, hocam biz ne yapalım soruları. Şimdi bunun için diyorum ki hani videoları izleyin. Tamam, videoları da hani bazılarını gizliyorum, bazılarını siliyorum. Şimdi derli toplu olsun diye burada bir şeyler söyleyeceğim. Bu arkadaşların neler yapmasıyla ilgili ondan sonra konuşuruz, tamam mı? Önce ben söylemek istediklerimi bir söyleyeyim. Tabii siz de canlı yayını beğenin bu arada. Şimdi arkadaşlar mesela Eylül ayında başlayan arkadaşlara çok net dedik ki mesela mezunların Ağustos programıyla lütfen başlayın. Eylül ayında da olsak mezunların Ağustos programı ortalama ya takribi 1,5 ayda biter. Bu bittikten sonra örneğin Ekim ayının 15'inde mi bitirdiniz programı? Ekim ayının 15'inde Ekim programına Ekim'in 15'inden itibaren devam edersiniz dedik. Doğru mu? Aynen buradayım. Bitmemiş olabilir. Eylül'ün 1'inde değil de 20'sinde başlamış olabilir. Kasım'ın 1'inde biter program atıyorum. Kasım ayı programıyla bizimle devam edecek bu arkadaşlar. Ama hocam biz onu yapmadık, bunu yapmadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani geç kalmanın da bir bedeli var. O çalışmaları yapamayacaksınız. Şimdi bunu yanlış anlamasın kimse. Ama hocam işte biz yapmayacak mıyız, biz olmayacak mıyız, bizden bir şey olmayacak. Öyle değil. Bakın burada şöyle bir şey var. Hani bir şeylerin telafisini yaparken anı kaçırıyorsunuz. Tamam. Ben bugüne kadar yaptıklarınızı telafi edecek kamplar yine yapacağım. Yine çalışacağız. Yani burada sadece ne olacak? Bakın bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bazı arkadaşlarınızın örneğin yani ben Temmuz ayından beri, Ağustos ayından beri konuşmama rağmen en son yaptığımız fen sosyal kampından sonra bir aydınlanma yaşadığını düşünüyorum. Lan oluyormuş evet falan. O kamptan sonra dedim ki Türkçe netleriniz yükselecek. Fen sosyal kampı yapıyorsun. Bugün ALES'i çözenlerin mesajları geliyor. Ya hocam harbiden öyleymiş. Çok fark etti diyenler var. Şimdi bu farkındalığı bu arkadaşlar yaşamış. Ha, siz bir ay sonra yaşayacaksınız. O kadar. Çünkü arkadaşlar şimdi farkındalığı yaşıyor ya arkadaş. Bu böyle ona yapışıp kalmıyor. Bir süre sonra yavaş yavaş azalıyor. Tamam mı? Diyor ki ya yapıyordum ben hocam olmuyor şimdiye falan bağlıyor. Onları tekrar canlandırırken, hayata döndürürken, aramıza alırken sizler de yeni girmiş olacaksınız. Yani içiniz rahat olsun. Bu Bir şey kaçırdık, bir şey geç kaldık falan. Hayır, böyle düşünmeyin. Ama tabii ne var? Hani Eylül'den önce başlayan arkadaşların, Ağustos'ta başlayanlar, Temmuz'da bu farkındalığı yaşayıp bununla beraber ilerlemeyi başaranlar da illaki olacaktır. Tamam mı? Tabii amacımız o. Herkesin böyle olabilmesi. Ama maalesef olamıyor. Yapacak bir şey yok. O yüzden Eylül'ün kaçında başlamış olursanız olun. Bakın söylüyorum. Kaybedilmiş bir şey yok. Kazanılacak bir tane sınav var. Herkes bunu böyle düşünsün. Tamam mı? O yüzden de Ağustos ayı programıyla devam edip o biter bitmez biz neredeysek oradan devam edeceksiniz. Sizden isteğim budur sevgili arkadaşlar. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Çok sayıda. Yeni üyelerimiz var. Şimdi o arkadaşlar haklı olarak diyor ki ya biz yeni geldik, ne yapalım? Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu 2026 YKS'ye hazırlanan tek kitle biz değiliz. Herkes çalışıyor değil mi? Herkes karınca kararınca doğru bildiği şekilde ortaya bir şeyler koyuyor. Elinden geleni yapıyor. Şimdi yeni geldiniz ama arkadaşlar sıfır değilsiniz, doğru mu? Siz de bir şeyler yaptınız. Sizden isteğim izleyebildiğiniz kadar son bir aydaki videoları bir izleyin. Kafanızda bir şeyler oluşacaktır. Tamam mı? Şimdi Ekim ayının ortalarına geldik. Şimdi gelen arkadaşlara kalkıp da Ağustos programını alın uygulayın diyemem artık bu saatten sonra. O iş bitti. Tamam mı? Şu an tabii Ekim ayındayız. Şimdi bu canlı yayını Kasım ayında gelenlere de bana sorduklarında biz ne yapalım diye bu linki vereceğim. Bu videoyu izleyecekler. Bu canlı yayını izleyecekler. Aralık ayında gelenlere de bu linki vereceğim. Ocak ayında gelenler de bu linki vereceğim. Sizden isteğim şu. Yaptığınız çalışmalarda bizden çok yaptığınız şey vardır. Bizden fazlanız vardır. Bizden eksik olduğunuz kısımlar vardır. Önce bunları bir belirleyin. Tamam mı? Bunları belirledikten sonra ilk yapacağınız şey şu. Bu kanalda Eylül ayında başlayan kitle hariç TYT'de eksiği olan yok. Sadece Kasım ayında dil bilgisi çalışacağız. O kadar. O yüzden kendi çalışmalarınızı ortaya koyduğunuzda TYT'de ne eksiğiniz varsa ivedi bir şekilde önce bunu bitirin. Bizim programa geçmeden önce TYT'de neyin eksik kardeşim? Bilançoyu çıkar de ki ben bunları 20 günde bitiririm. Bunları 20 günde bitiririm. Ekim ayı programına bir bakın. Biz günde kaç saat çalışıyoruz? Tamam mı? Eylül ayı programına bir bakın. Biz günde kaç saat çalışmışız? Biz bloklar halinde günde 6 saat, birer, 1,5 saatlik bloklar halinde şu an AYT çalışıyoruz. Akşamları da alan denemesi çözüyoruz. Siz bu bloğu 5 yapın, 6 yapın, 9 saate çıkarın neyse ivedi bir şekilde TYT'nizi bitirin.
Ondan sonra direkt bizim programımızla devam edin. Biz ayt çalışıyoruz. Şimdi biz ayt çalışırken mesela diyoruz ki sabahları 2 blok ayt matematik çalışması var. Şimdi ayt matematikte ne yapacaksın? Konuyu öğrenip soru bankasından o konunun sorularını çözeceksin. Konuyu öğrenmek de bu iki bloğa dahil. O da çalışmaktır. Soru bankası çözmek de bu bloğa dahil. Peşinden fizik bloğu geliyor. Fizikte konuyu dinleyeceksin. Soru bankasından sorularını çözüp ilerleyeceksin. Biz pek çoğumuz birinci soru bankalarını bitirmek üzere arkadaşlarınız yarıladılar. Ben diyorum ki aralığın 15'ine kadar bu kanalda AYT'yi bir kaynaktan bitirmemiş hiç kimse olmayacak. Bütün konuların üzerinden bir kere geçmiş olacak herkes. Diyorum ya, çoğumuz onu daha önce tamamlayıp ikinci kaynaklarına başlamış olacak arkadaşlar. Tamam mı? Sizden isteğim budur. Tez zamanda bizim programla beraber ayt çalışmaya başlayacaksınız. Şimdi bana şunu nasıl çalışayım? Hocam ben şöyle şöyle yaptım, şimdi şöyle mi yapayım? Bunlar sonraki işler arkadaşlar. Bu sınavda başarılı olmak istiyorsanız önce karar vermeyi öğreneceksiniz. Kendi geleceğiniz için, kendi çalışmanız için, kendi planlamanız için bir karar verip bunu uygulayacaksınız. Bunu uygularken o zaman sorarsın. Ama hiçbir şey yapmadan, ya şimdi oraya mektup yazar gibi yorum yazıp, işte hocam ben şunları yaptım, şunları şunları yaptım, şimdi ne yapayım? Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Tamam mı? İşi gücü bırakıp bireysel olarak öğrencilerle ilgilenmek diye bir şey kim yapıyorsa yalan. Öyle bir şey yok. Bu sınav herkesin yapması gereken bir takım çalışmaları içerdiği gibi bireysel olarak yapmamız gereken diğer öğrencilerden eksik olan yönlerimiz için yapacağımız çalışmaları da içerir. Ve ayrıca Bekosistem'de yaptığımız çok ekstra çalışmalar vardır. Hani sizi geliştiren, netlerinizi arttıran onları yaparsınız. Bugün bir arkadaşınızın maili var. 12. sınıf öğrencisi. Diyor ki hocam diyor 11. sınıftan beri bizimle beraber. Eşit ağırlık öğrencisi. Okulda diyor kamp döneminde diyor 2 tane tyt oldu diyor. Dolayısıyla diyor kamp biraz aksadı benim diyor. TYT'lerde 80 net yaptım, çok moralim bozuluyor diyor. Matematik hep 24-25 geliyor diyor. Bakın gençler, biz henüz tyt netlerimizi saymaya başlamadık. Ve diyorum ki bir kez daha, mecbur kalmadığınız sürece denemeye girmeyin. Zaman kaybından başka bir şey değil.
165 dakika TYT'ye, 180 dakika AYT'ye harcıyorsunuz. Bunun sınava gitmesi gelmesi yarım gününüz hiç oluyor. Hiç gerek yok. Şu an net saymıyoruz. Aralığın 15'inde bu netleri saymaya başlayacağız ki ben o zamana kadar size bakın bir sürü şey kazanıyorsunuz. Türkçe netleriniz yükseliyor. Fen sosyal netleriniz yükseliyor. Matematik netleriniz Kasım ayında çok iyi olacak. TYT matematik netleriniz. Ondan sonra genel deneme nasıl çözülür bunları konuşacağız. Siz deneme çözmeyi bilmiyorsunuz diyorum. Bana inanmıyorsunuz. O gün geldiğinde görüşeceğiz. Ondan sonra bu 80 yapan arkadaş aralığın 15'inde 90'ın altına düşsün, ben bu işi bırakırım arkadaşlar. Hatta 100'ü geçecek. Ona söyledim, dedim ki sen rahat ol. Örneği var bir sürü. Ama mesela benim aklımda kalan hani ilk konuştuğumuzda okul başlamış. Ankara'da okuyor. Dedi hocam dedi ya benim arkadaşlarım ikişer üçer tane soru bankası bitirmiş. Ben dedi bir tane çözdüm. Bu iş nasıl olacak ben bilmiyorum. Sen dedim rahat ol. Bizimle beraber ilerliyor. Sen dedim o sınıfta o okulda en iyi derece yapan öğrenci olacaksın. Sana kimse yetişemez. 200 küsür yaptı sıralama. ODTÜ bilgisayar okuyor. Teksas'ta şimdi. Bir exchange programıyla gitti. 3. sınıfta. Sevgili Tuna. Bu bana bugün yazan arkadaşınız da. Şimdi bu canlı yayındadır eminim. Ona da aynı şeyi yazdım. Cevap verdim. Yanına bile yaklaşamayacaklar net olarak senin dedim. Sakin ol. Bunu istiyorum sizden. Sabırlı olacaksınız. Sabırlı. Hesapçı olmayacaksınız. Sürekli net sayarak o netleri yükseltemezsiniz. O kadar. Yükselmez. Tamam mı? Başka şeyler yapmak lazım. O netlerin yükselmesi için başka çalışmalar yapmak lazım. Yapacağız. Hepsini yaptıktan sonra o zaman görüşeceğiz. Aralık ayı geldiğinde hep söylüyorum. Ben o netleri sayacağım. Ben sayınca bakalım nasıl olacakmış. Evet. Şimdi bu ana kadar açığa geçmek mantıklı mı? O herkese göre değişir abi de. Yani kimine göre çok mantıklı olur, kimine göre hiçbir mantığı olmaz. Kimi çok başarılı olur, kimi hiçbir şeyi beceremez. Onun genel bir şeyi yok. Anakin var ol kardeşim. Teşekkür ederim. Bilgehan Karaca var ol. Çok teşekkür ediyorum. Manisa Tıp'tan selamlar. Görüyorsunuz geçen yıl buradaydı işte Bilgehan Karaca. Celal Bayar tıp okuyor şimdi. Var ol Acar. Hocam benim karekök Kasım'a başına kadar bitmiş olacak. Fen bu hafta bitiyor. Sosyaline. İşte ben ne bileyim Ece ya. Ben ne bileyim yani hani onu ne yapayım bunu ne yapayım. Yap işte bir şekilde bitir diyorum sana. Kasım'a kadar bitireceksin.
Evet, mezun programını Betül. Aynen öyle. Yani hafta sonu da 2 gün dershaneye gidiyorsun. Bir gün program olsun, 5 gün yaparsın, sıkıntı yok. Pikachu gelmiş. Sağ ol kardeşim benim. Hah, Selçuk. Az önce biz de senden bahsediyorduk kardeşim. <laughs> Ya Ertuğrul, hani geç kalma paşam. Bir an evvel başla yani. Aralığın 15'inde AYT'de birer kaynak bitecek diyorum. Sen diyorsun ki Kasım'da bir başlasam ne olur diyorsun yani. Ne diyeyim? Fırat Tıp'ta öğrencim olmaz mı ya? Hem de bir sürü. Şimdi dinleyen vardır, yazar şimdi. Fırat Tıp'tan selamlar diye. Çok teşekkür ederim şefim. Var ol. Çayımız da geldi. Bekliyorum Yağmur o selamı. Hadi bakalım. Hocam ben yurtta kalıyorum. Eve gitsem ders çıkışı günde 3-4 saat yola harcamam lazım. Yurtta mental olarak YKS hazırlanmak zor. Tahmin ettiğimden daha zor. İnsanlarla uğraşıp bir de YKS'ye hazırlanmak. Ya Elif Ay'la yapacak bir şey yok. İnsanlarla uğraşmayacaksın. Biz bunları konuştuk ama sevgili kardeşim abi sen yeni gelmişsin. Herkese laf yetiştirmeye çalışırsan hoş olmuyor. Tamam. Betül, internetten bulabilirsin. Eski kitapçılardan bulabilirsin. Bir bak oralara. Bir de bir canlı yayını bir beğenelim arkadaşlar. Niye beğenmiyorsunuz? Hadi bakalım. Miraç Vix, öyle bir tavsiye yok kardeşim. Tamam. Öyle bir tane tavsiye. O neymiş öyle? Bir tavsiye. Sınav kazandıran tavsiyeler. Yok öyle bir şey. Oturup çalışacağım paşam ya. Zeynep, canlı yayını başından izle sevgili kardeşim. Tamam mı? Yani 25 civarı TYT matematik yapıyorum diyorsun. 11'i bitirmek üzereyim diyorsun. Tamam mı? Ben senin sorduğun soruya cevap verdim aslında.
Başak, iyi ki doğmuşsun kardeşim. Nice mutlu yaşların olsun. Nice güzel günlerin olsun inşallah. Bir şey olmaz. Doğum gününde de ders çalışma yani. Elif Ayla, öyle bir soru yok. Biz 3 tane en az çözeceğiz ama bu yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Hadi bakalım. Yeni başlamayanlar için önemli bir şey var mı yoksa derse gideceğim. Mert Slayer, kolay gelsin kardeşim. Hikaye anlatırım belki. Sen de hikaye dinlemeyi ver. Git dersini çalış. <laughs> Yarın okulda tyt denemesi var. Zorunlu. Evet, gir. Mike Tyson gir. Hakkını ver. Elinden geleni yap. Ama dediğim gibi sonucunu çok kafaya takmayalım arkadaşlar. Türkü önerisi gelir mi? Gelir. Bolt pilot. Kocaeli Tıp'tan selamlar. Rüveyda var ol kardeşim. İyi çalışmalar. Bizden de sana kucak dolusu selamlar. Gülşen Özdemir, hiç fark etmez ya. Herhangi birini al kardeşim. Biri birinden daha iyi ya da daha kötü değil. Kamikaze Nuri, 17 Ekim'de doğum günüme özel yayın açar mısınız? Unutmazsam açarım Nuri, söz. <laughs> Milli maç evet 17.40 şey ne 17'si 21.45'te ben de biliyorum. Aralık 15'ten sonra bir yere üye olmakta fayda var Mehmet. Yani bir kurumda girmekte yarar var. Şimdilik çözmüyoruz zaten. Ondan sonra hem kendimiz çözeceğiz hem kurumda gireceğiz. Öyle kurumun yaptığı yetmez. Onu söyleyeyim. Bak söylüyorum. Bu hazırlık sürecini yaşayan bu ülkede bizden daha çok deneme çözen bir kitle olmayacak. Bak bunu söylüyorum size. Tamam mı? ALES'leri bitirin tabii Kasım'a kadar. Elif Ayla, LSYKS videolarını iyi izle kardeşim. Bugüne kadar yayınladığım videoları izle. Pazar günleri saat 20.30'da LSYKS canlı yayınları var. Senin gibi bir yerlerde okuyup sınava hazırlanan bir sürü öğrenci var orada. Tamam mı? Bak böyle ben buraya ait değilim. Buradan nefret ediyorum. Buradan gitmek istiyorum. Allah kahretsinle oradan gidemezsin. Onu söyleyeyim sana. Orayla barışacaksın. O insanlarla barışacaksın. O derslerle barışacaksın. Tamam mı? Zaten bir yükün var. Sen bu sınava hazırlanıyorsun. Okulda bırakamıyorsun. Tamam mı? Bu yükün altından kalkamazsın başka türlü. Bunları en başta konuştuk. Ama bak şimdi sana da söylüyorum.
Çöz Loki. Hem soru bankası hem alan denemesi. Birinci soru bankaların bittiyse ikinci soru bankalarıyla beraber alan denemesi çözeceksin. Tamam mı? Tanınır Riteris. 12'lere tanıyacağız mecburen. Biraz dinlen Berkay. Yaz başından beri diyorsun uzun saatler çalışıyorum. 9 saatin üstüne çıkamıyorum. Çıkma abi. Yani bu senin elinde olan bir şey değil demek ki yani. Artık bünye kaldırmıyor, anladın mı? Bunu zorlamanın bir alemi yok. Bir yararı da olmaz zaten Berkay. Ben sana şu birkaç gün off öneririm ya. Hiçbir şey yapma. Ders düşünme. Odanın şeklini şemalini değiştir. Hatta yakında bir eş dost akraba varsa bir terki diyar et. 2-3 gün oraya git. Gel ondan sonra otur kaldığın yerden devam kardeşim. Tamam. Ravza gerek yok o kadar abartmaya ya. Günde 5 tane TYT fen denemesi niye çözeceksin ya? Ne olacak ya? Onu çözeceğine TYT matematik denemesi çöz. Emirhan geçmiş olsun. İyileş kardeşim. Önce sen iyileş, ondan sonra başlarsın. Deniz çözeceksin tabii. Geçen sene çözdün, unuttuysan bir tane daha çözeceksin yani. Bunu bana niye soruyorsun ki? Yok olmaz Nisa. Pekiştirme testleri. Arkadaşlar bu sınava hazırlanırken hani özet kitabı bir ara ben de öneriyordum ama gerek yok. Şimdi vaktinde zamanında çalışmaya başlamış insan hiçbir dersin hiçbir konusunu özetle halledemezsiniz. Hallettiğinizi zannedersiniz. Yanlış olur, yalan olur bakın. Tamam. Özetlerden, pekiştirme testlerinden, şunlardan bunlardan. Bak pekiştirme testi adı üstünde. Nedir o? Sen konuyu öğrenmişsin. Pekiştirmek için o testleri çözüyorsun. Yani sen konuyu öğrenmeden pekiştirme testi çözülür mü ya? Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Çiçekli o his geçmiyor diyorsun ya. Biraz sabırlı ol. Sabırlı ol. Karamsar bir his var. Güzel şeyler düşün. Yapma böyle. Esra var ol. Öyle kızılacak şeylere kızarım Esra. Durduk yere yani niye şimdi kızayım?
Dede Korkut diyor ki umudunuzu kaybetmeyin dediniz. Ne zaman 2027'ye bırakma kararı veririz? Vallahi o kararı veren adam 2027'de de yapamaz. Ben sana söyleyeyim. Şimdiden böyle bir karar veriyorsa adam, o adam ebedi kazanamaz bu sınavı. Tamam mı Dede Korkut? Bunu unutma. Daha bunun için çok erken. Ya zaten insan bunu söylememeli, tamam mı? 2020 ya bu sınava girmeden mezuna kalmayı kafaya koyan adam ebedi mezuna kalır. Söylüyorum. Öyle bir şey yok ya. Çıkmadık candan umut kesilmez. Sen bu sene kazanacak gibi çalışacaksın. Bu sene hedefine ulaşacak gibi çalışacaksın. Olmazsa elinde bir şey olur işte. Çok çalışmak sana öbür yıl inanamayacağın kadar çok şey kazandırır. Ama yani ben bu sene yapamayacağım bari işte maç seneye çalışacağım. 2027'ye. Bu sene ne yapıyorsun abi? Ben böyle saçma bir şey yok ya. Bunun hiçbir şey olmaz bu kafadan. Ben söyleyeyim. Sakın. Aranızda varsa böyle düşünecekler sakın. Bilmiyorum Niteris. Hiçbir fikrim yok o konuda. Yeterlidir. Nezaket Nesibe Şentürk. Yeterlidir kardeşim. Aynen. Yalnız şunu unutma. Şimdi kitabı okursun, soru bankasına geçersin. Çözemediğin bir sürü soru olur. Bu senin konuyu anlamadığın anlamına gelmez bak. Bunu 500 defa konuştuk. Tamam? Heh. Ya ben Kemal geliyorum. Kafana göre süreler koyma paşam yani. Ya bu daha önce uygulanmış, denenmiş. Elimizde standart süreler var. Sen niye böyle kafana göre işler yapıyorsun? Bunu böyle düşündüm, bunu böyle düşündüm ama şöyle oluyor. Ya düşünmeyeceksin öyle. Sen olabildiğince hızlı çözmeye çalış. Hızlı de, özür dilerim. Hızlı derken olabildiğince doğru çözmeye çalış. Bakın arkadaşlar, bu arada bir şey daha söyleyeyim. Full YKS çalışacaksan Sadık, mezun programı uygulayacağım paşam. Direkt mezunların programını alıp uygulayacaksın abi. Burada bak canlı yayının başında söylediklerimi de sakın unutma, onu iyi dinle. Ha, orada yeni başlayanlara, Ekim'de başlayanlar ne yapmalı diye soranlar da var. Bak aynı şeyleri söylüyorum. Tamam mı? Ya yayın stresinde olmak bir başkaymış. 11. sınıflar için paket açmayı şimdilik düşünmüyorum. Tamam mı? Aranızda 11. sınıf olan varsa otursun tyt matematik çalışsın. Yani ikinci dönem ya da bir ara tatili geldiğinde ben bir paket açarsam oraya 25'in altında matematik yapan hiç kimse istemiyorum. Ha, söylüyorum şimdiden. Oturun matematik çalışın.
Sınav sistemi değişecekmiş. Değişirse değişsin. Her şey değişir, bir tek şey değişmez. Çalışan kazanır kardeşim. Doğru çalışan bir şekilde hakkını alır. Sınavın değişmesi bizi ilgilendi. Değiştiği zaman bakarız. Yani bu arkadaşlar boş beleş işlerle uğraşmayın. Acaba değişir mi? Ya bize ne? Oturup bunu mu düşüneceğiz? Hele bir değişsin, o zaman düşünürüz. Bize ne yani? Ya böyle sırf abone kasmak için video çeken tipler var ya böyle koçluk yapan. Ya milletin kafasını karıştırıyor. Başka bir şey değil yani. Böyle geyik yapacağınıza oturun dersinizi çalışın oğlum. Uğraşmayın bu işlerle.